Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Ağustos ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Yay ve yükselen yaylara bakacağız. Ağustos ayında yay ve yükselen yayları neler bekliyor, nelerle karşılaşabilirsiniz, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi sizlerle paylaşacağım her ay olduğu gibi. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi içinde beğeni ve yorumlarınızı aşağıdan da teşekkür butonundan teşekkürlerinizi gönderebilirsiniz. Hadi bakalım, yay ve yükselen yayların Ağustos ayında gündemleri ne olacakmış? Hep beraber buna bakalım. Sizler de kendinize niyet ederek dinleyebilirsiniz. Bakalım yay burçlarının gündemi ne? Hmm. Oo. Yay burçlarının gündemi şu aslında: beklediğiniz biri varsa, yay ve yükselen yaylar, birinden adım bekliyorsanız, dönüş bekliyorsanız eğer o dönüş size keskin bir şekilde gelebilir Ağustos ayında. Beklediğiniz biri varsa, hamle yapmasını istediğiniz biri varsa, aklınızda ve kalbinizde unutamadığınız, vazgeçemediğiniz ve bitişler yaşadığınız, gelmesini beklediğiniz biri var ise o kişiden hamleler, adımlar gelebilir Ağustos ayında ve ciddi anlamda hiç beklemediğiniz bir anda böyle bir hamleyle karşılaşabilirsiniz. Evet, şu an zaten karar verme aşamasında eyleme geçip geçmemek konusunda biraz böyle bir ikilemde kalmış bir süreç ama bunu hızlı bir şekilde, keskin bir şekilde tekrardan e, sizin hayatınıza dahil olmak isteyebilir yay ve yükselen yaylar. Eğer ki böyle beklentileriniz var ise ya da ayrı değilsinizdir ama bir konuyla ilgili ya ciddiyete ya da ilişkinizde netleşmeye, gelgitli durumlar yaşayanlarınız varsa orada da netleşmelere gidebilirsiniz. Çok aniden böyle bir teklifle ya da aniden beklemediğiniz bir durumla karşı karşıya kalıp e, ikili ilişkiler konusunda ciddi anlamda bir hamle gelmek üzere sizlere. Devam bakalım. Evet, biraz belki karşıdaki kişi umursamaz tavırlarda olabilir. Sanki hiç böyle siz ya e, bir şeyler bekliyorum ben ama karşı tarafın hiç e, umurunda değil. Hayatına devam ediyor. Kaldığı yerden hiç umursamıyor, üzülmüyor, e, hiç de etkilenmemiş gibi mantığında olabilirsiniz. Hayır, karşı taraf bunu bilinçli olarak yapıyor. Sanki hiç umursamaz tavırlardaymış gibi ama içten içe de bunu çok fazla düşündüğünü veriyor ve siz de bunu böyle gördüğünüz için aman ya hiç üzülmüyor deyip negatif enerjiye düşebilirsiniz. Lütfen orada bir e, anlamadığınız bir nokta var. E, orada bir maske takıyor, ikili oynuyor kişi. Net yansıtmıyor duygularını ve düşüncelerini. Bu sanki umursamazmış gibi yapıyor. Çünkü güçsüz olduğunu görmenizi istemiyor karşı taraf. Ya işte bak benden sonra dağıldı etti gibi mantığını çalıştırmamak için egosu yüzünden biraz daha maske takmayı tercih ediyor. Güzel bir birlikteliğe yine gidilebilir. Güzel böyle bir maceraya atılabilirsiniz bu kişiyle. Ee, ve aslında onu anlamadığınızı düşünüyor kişi. Kendini biraz geri çekmiş, beni hiç anlamıyor. Yani belki hiç kimse onu anlamadığını düşünüyor kişi. Ee, ve biraz soyutlamış olabilir kendini. Arkadaş çevresinden, dostlarından, ortamlardan uzaklaşmış, kendi dünyasına, kendi içine kendini soyutlamış bir enerjide olma ihtimali de çok fazla bu kişinin, ama o enerjideyken de kendini böyle bir yerlere kapatmışken de e, sürekli düşünüyor aslında. Arka planda da ne yapması, ne etmesi gerektiği konusunda da düşünceler içerisinde bu kişi ciddi anlamda bir e, hamle gelir bu kişiden. Eğer bekleyenleriniz var ise yay ve yükselen yaylar için güzel adımlar söz konusu ikili ilişkilerde e, hangi alanda olursa olsun. Hepinizin durumları farklıdır çünkü hangi alanda olursa olsun güzel etkileşimler var. Evet, bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Enerji kartlarımız bunu veriyor. Bir kayıp, bir gidiş, bir bitiş, bir sonlanış söz konusu olmuş olabilir hayatınızda. Ama bu sizin için e, aslında olması gereken e, bir şeymiş ve size e, o bolluk ve bereketle gelecek. Önünüzü kapatan bir durummuş aslında. Bu bitişi, bu ayrılışı ya da bu kaybedişi yaşamanız gerekiyormuş. Belki işinizden ayrıldınız, belki sevgilinizden ayrıldınız, belki bir sonlanmalara gideceksiniz yine Ağustos ayında. Ee, bir şeyler sizden gidecek, elinizden kayacak ama bunun için üzülmeyin. Sizin hayrınıza olan bir durumda olduğunu veriyor burada. Olması gereken bu çünkü diyor evren size ve bunu sevgiyle kabul edin. Kesinlikle neden, niçin sorgulamasına gitmeyin orada arkadaşlar. Çünkü e, hayırlı olan oluyor. Buna inanın ve hayırlı olan olacak sizin için. Bunu da belirtmiş olayım yay ve yükselen yaylara. Evet, bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkilerde olan engeller. Eskiye çok fazla özlem duyabilirsiniz. Çok fazla özleyebilirsiniz eski yaşadığınız durumları ve bunun için de üzülebilirsiniz. Kendinizi strese sokabilirsiniz ve engeller olduğu kafanıza yerleştirebilirsiniz. Ama bu engeller aşılmaz engeller değil. Bakın, bir teklif, bir yüzük, bir netleşmeyle aslında gelebilir size. Ee, beklediğiniz kişi, kalbinizdeki kişi, sevdiğiniz kişiden güzel zaten hamleler ciddi de Ani hamleler var demiştik. Bakın yüzük kartı da burada geldi zaten enerjisel olarak. Yüzük kartıyla tekliflere hazır olun. Söz, nişan, düğün gibi, nikah gibi, bazı evlilik teklifleri gibi ciddi teklifler alabilirsiniz. Yay ve yükselen yayların bazıları alın ve kabul edin lütfen. Teşekkür butonlarına basmayı da unutmayın. Beğeni butonlarına, yorumlarınızı da ne istiyorsanız yorumlarınızı da yapabilirsiniz. Hem alma verme dengesini sağlamış olursunuz, hem bu buradan akan enerjiyi de kabul etmiş olursunuz. Güzel bir yüzük kartı sizleri bekliyor Ağustos ayında. Peki eril ve dişil enerjimizin enerjisi nedir? Hemen onlara da bakalım. Yay ve yükselen yayların Ağustos ayındaki eril enerjisinin enerjisi neymiş bakalım. Seni seviyorum diyorsam, seni seviyorum diyorsam seviyorumdur diyor burada. Eril enerjiler sevgi enerjisindeler burada. Beni sen sessizce beklemeni istiyorum diyor. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder dedi. Lütfen beni fazladan yorma diyor. Ben bizim için bir hayat planı, bir yaşam planı oluşturmaya çalışıyorum. O yüzden de beni çok fazladan yorma, eleştir ama güvenimli, e, güvenme noktasında eğer ki güvenimi kaybettiğimi sana dile getirirsem o zaman e, burada beni üzersin. Bana güvenmen sadece beni motive eder. Yani evet ben sana güveniyorum ve beklemeye hazırım. Beni sessizce bekle diyor çünkü. Bekliyorum ben burada seni ve sana da güveniyorum dediğiniz sürece e, el enerjilerden güzel, olumlu sonuçlar gelebilir. Ama üzerine giderseniz eğer çok fazla ısrarcı olursanız, bunaltırsanız orada da onu e, bu size hazırladığı yaşam planında biraz daha e, uzaklaştırmış olursunuz. Peki dişil enerjiler ne söylermiş? Hemen. Kıskançlık dedi bakın <laughs> dişil enerjiler. Yay burçlarının da kıskançlık, başka birini sevebilme ihtimalin bile beni yok ediyor. İçimdeki güçten ve yapabileceklerimden korkuyorum. Yani başka birini sevebilme, başka birine bakma, başka birinin hayatında olması bile beni mahvediyor diyor. Yani ben bile bilmiyorum böyle bir şey olursa eğer, ben bile bilmiyorum nasıl bir tepki veririm, neler yapabilirim ben bile kestiremiyorum vallahi diyor. Dişil enerji burada çok sert geliyor. <laughs> Onu da belirteyim. Yay ve yükselen yayların e, Ağustos ayındaki dişil enerjilerin enerjileri bu yönde. Aman ha dikkat lütfen. Yay burcu eğer ki dişil sevgiliniz varsa vallahi yapabileceklerine o bile kestiremiyormuş arkadaşlar. Siz de ona göre ayağınızı denk alın bence. Evet, peki aklınızda ve kalbinizde olan kişi için Ağustos ayına bir aşk mesajı isteyelim. Neymiş bakalım Ağustos ayında yay burçlarının Aşk mesajları. Gelmek istemiyor o da. Hayır, bunu alacağım. <laughs> Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Bakın burada aslında yay burçlarının çok fazla ilişkilerinde kıskançlık olduğunu ve gereksiz kıskançlık olduğu enerjisi de çok hakim. Bakın üzüyor ve beni e, çok öfkelendiriyor diyor. Kızdırıyor karşı tarafı. Gereksiz kıskançlıklardan uzak durun yay burçları ve yükselen yaylar Ağustos ayında gereksiz kıskançlıklar yapmayın. Hayatınızdaki kişiye, e, ciddi olduğunuz kişiye, sevdiğiniz kişiye, sevgilinize gereksiz kıskançlıklarla yormayın lütfen. Evet, Ağustos ayı yay ve yükselen yayların söyleyemedim de. <laughs> Burada belki biraz durmam gerekiyordu. Evet, yay ve yükselen yayların e, tarot yorumları böyleydi. Ağustos ayında sizleri böyle şeyler bekliyor. Hazırlıklı olun tekliflere lütfen. Yine eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Teşekkür butonlarına da basmayı ve dengeyi sağlamak için beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. Yay ve yükselen yaylar, güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.